Merhaba arkadaşlar.
Çocuklar nerede?
Onu dönsene.
Aa, pardon. Merhaba.
Ben Ahmet Hamdi.
Ben de Talha.
Nasılsınız çocuklar? Şöyle alalım aygıtımızı takalım. Biz bugün size bir gösteri hazırladık. Talha arkadaşım size biraz bahsettim bununla ilgili.
Şimdi herkes yani duyduğuma göre buradaki birçok kişi stand-up yapıyormuş. Biz de Ahmet'le bir karar aldık, biz de sit down yapalım dedik.
<laughs> Yani bu şekilde bir gösterimiz var. Bu gösteride başlayalım isterseniz. İleride eskiden haberleşme kuşlarla yapılırdı. Mesela şöyle, ben bir şey yazıyorum. Akşam 7'de buluşalım Talha.
Sen kimsin?
Ben Ahmet Hamdi.
Tamam, buluşalım. Yalnız akşam 7'de konuşmaya 7'de buluşacaklar. Bunlar böyle daha haberleşirken kuşla diğer gün oldu.
Yani.
Bence biraz saçmaymış bu kuşla haberleşme.
Şimdi eğer biz de şu anda ve gelecekte yapacağımız şey de... Alo.
Alo.
Talha, akşam 7'de buluşalım.
Sen misin abi? Ha, tamam sınavlar vardı zaten, onlara çalışırız.
Tamam, hadi görüşürüz. Böyle bunun gibi şeyler olacak.
1980'lerde falan böyle bir arabaya binersin mesela diğer kişi gelir beni de bıraksana der. Zaten benzin o sırada pahalı. Şoför der ki benim arabam su mu yakıyor? Niye benim arabama biniyorsun, beni bırak diyorsun der. Biz de şimdi onun gibi bir şey yapacağız ama bu çok gelecekte, çok gelişmiş teknolojik bir şeyde, çağda.
Şimdi araba suyla çalıştığı için böyle vın diye ses değil de fokur fokur diye sesler çıkmaya başladı. Fokur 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 fokur. Aa Talha.
Aa, nasılsın Ahmet?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Beni bir bıraksana ya, İhlas Koleji'nin yerine.
Ya bu su mu yakıyor ya?
Bu neyle çalışıyor?
He doğru, suyla çalışıyor. Atla atla. Bunun gibi şeyler olacak. Efendim.